Evet sevgili gençler, bu soruda hedefimiz 3 basamaklı rakamları farklı sayılar yazmak. Tabii burada özellikle dikkat etmenizi istediğim şeyler var. Bunlardan ilki soruyu okurken dikkat etmeniz gereken noktalar. Soruyu okuduğunuzda rakamları farklı demiş mi dememiş mi, bunlar bizim için çok önemli. Rakamları farklı bu soru için demiş. Rakamları farklı demesine lütfen dikkat edelim. Bir diğer yine dikkat etmenizi istediğim nokta sıfır rakamının soru içerisinde verilip verilmemesi. Bakın sıfır rakamı soru içerisinde mevcut. Niye diyorsunuz? Çünkü sıfır başa geldiği zaman basamağı azalttığı için 3 basamaklı bir sayı oluşturmak istiyorsak yüzler basamağı dediğimiz en büyük basamağı sıfırla başlayamayacağız. O yüzden sıfırı başa yazamayacağız. Şimdi biz bunu kutular metodu dediğimiz bir metotla yapacağız. Öncelikle her bir basamak için bir kutu çizdiğimi düşünün. Bunlar bizim basamaklarımızı temsil ediyor. Bunun içerisine yazacağımız ise adetleri temsil ediyor. Şimdi burası yüzler basamağı, onlar basamağı ve birler basamağı. Yüzler basamağına sevgili arkadaşlarım sıfır yazamayacağım için sıfır haricindeki rakamları sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane sayıdan herhangi birini yüzler basamağına yazabiliyorum. Onlar basamağına geldiğimde artık rakamları farklı dediği için bunlardan bir tanesini kullandığımı düşünüyorum. Diyorum ki buraya 4 tane kaldı ama 0 geldi bu sefer de. 0'ı burada kullanabildiğim için adedim 5'tir diyorum. Tekrar birini kullanmış oldum. Toplam 6 taneydi. Birler basamağına 4 tane kaldı. Ve bunların hepsinin çarpımı bize sonucu veriyor. Çarptım arkadaşlarım. 100 olarak sonucu elde ediyor. Evet sevgili arkadaşlarım. İkinci sorumuzda yine 5 rakamlı bir kümemiz mevcut. Kümemizde yine öncelikle dikkat edeceğim noktalara bakıyorum. Rakamları farklı kelimesini gördüm. Bir de yeni bir şey eklenmiş. Kaç tek sayı demiş. Buna da dikkat edeceğim. O zaman yine sıfırıma da baktım. Bakın sıfır rakamım burada mevcut. Her biri için yine bir basamak düşüneceğim için bakın bunlar benim yine birler, onlar ve yüzler basamağım. İster tabii kutu gibi çizin, isterseniz böyle çizgiler halinde gösterin, fark etmiyor. Öncelikle peki neye ile başlayacağım? Öncelikle tek sayıyla başlıyorum. Benim bunun tek sayı yapabilmem için birler basamağına yazacağım sayılar 1, 3 ve 5'ten oluşuyor. Yani adet olarak 3 tanedir diyeceğim. Tabi bunlardan birini kullandığımı varsayıyorum. Geriye 5 tane kaldı. Yüzler basamağına geçtim. Yalnız sıfırı başa kullanamadığım için baş tarafa 4 taneden biri kaldı. Yine herhangi birini kullandığımı varsayıyorum. Toplam 6 tane vardı. İkisini kullandım. Ortaya kaldı 4 tane.
Bu yine bu sayıların çarpımı bana doğru sonucu vereceği için cevabı 48 olarak hesaplayabiliyoruz sevgili arkadaşlar. Evet sevgili arkadaşlarım. Üçüncü sorumuzda ise yine 3 basamaklı bu sefer rakamları farklı yine demiş ve çift sayı demiş. Çift sayıları yapacağız. Burada iki tane ayrı kutu oluşturmak zorunda kalıyoruz. Bunun da nedeni sıfır rakamının kümemizin içinde yer alması. Sıfır birler basamağına geldiği zaman çift yapmasına rağmen başa geldiği zaman da basamağı azalttığı için başa yazılamıyordu. O yüzden eğer ki rakamları farklı derse ve çift sayı gibi sıfırı kullanmamız gereken bir şey söylerse kutu sayımızı artırmayı tercih ediyoruz. Yani bir, iki tane ayrı 3 basamaklı sayı gibi yapacağım. Bunlardan birinde sıfır rakamını sonda kullanacağım. Bir de bunun haricindeki çift rakamları kullanacağım. Yani 2 ile 4'ü. 0 bir tane, o yüzden buraya 1 yazdım. 0'ı artık sonda kullandığım için baş tarafa hepsini yazabiliyorum. Burada 5 rakamın 5'i de baş tarafa gelebilecek. Yine bir tanesini eksilttiğim için bir onlar basamağına 4 kalacak. Aynı şekilde ikinci üçlememe baktığım zaman burası 2 ile 4, yani 2 adet. Bunlardan yine birini kullandım. 5 tane kaldı ama başa 0 yazamadığım için baş tarafa bu sefer 5 değil 4 tane yazacağım. Yine bir başta bir sonda 2 rakam kullandım. Ortaya 4 tane rakam kaldı diyeceğim. Buradan 5 kere 4 20. Buradan ise 32, yani toplamda 52 olarak hesaplanabilecek. Burada yine sevgili arkadaşlarım dikkat etmenizi istediğim bir noktada şu. Bir numarada hatırlarsanız ilk yaptığımız soruda rakamları farklı, 3 basamaklı bütün sayıları bulmuştuk ve adedi 100 taneydi. Rakamları farklı tüm sayılar rakamları farklı tek ve çiftlerden oluştuğu için 2 ve 3 numaralı sorularımızın toplamı 1 numarayı vermeseydi doğru yapmamış olacaktık. Aynı zamanda bu bize şunu da gösteriyor. Biz 3 numarayı elde etmek için 1 numarayı da tamamından rakamları farklı tekleri çıkararak rakamları farklı çiftleri de bulabilirdik. Yani birinci sorudaki 100'den ikinci sorudaki 48'i çıkarsaydık yine 52'yi elde etme şansına sahiptik sevgili arkadaşlar. Evet sevgili arkadaşlar, bu sorumuzda da yine önemli olan noktalara dikkat ediyoruz. Rakamları farklı demiş, 5 ile bölünebilen demiş. Hatırlarsanız 3. sorumuzda da rakamları farklı çiftten bahsedilmişti ve sıfır rakamı işin içinde varsa ayrı kutular yapacağımızı söylemiştik. Burada da sıfır rakamı işin içine gireceği için ve rakamları farklı dediği için, rakamları farklı demeseydi tek kutuda yapma şansımız vardı ama rakamları farklı demiş hem de sıfırı kullanmam gerekiyorsa yine iki ayrı soruymuş şeklinde çözeceğiz. Bir sıfırımız yine sonda, bir de 5'imiz sonda olacak. Çünkü 5 ile bölünebilme kuralı biliyoruz ki birler basamağı 0 ya da 5 olan sayılar 5 ile tam bölünüyor idi. Sıfırı sonda kullanırsam sevgili arkadaşlarım geriye kalan 5 taneden herhangi biri başa gelebilecek. Yine sıfırın bir tane olduğunu yazdım.
Bunun da bir tane eksildi arkadaşlarım. Onlar basamağı ise 4 tane kalacak. Burada da birler basamağında 5 var bir tane. Başa geldim. Bu sefer 0 var. 0'ı kullanamayacağım için başa 5 değil 4 tane kalacak. Yine bir başta bir sonda kullandığım için onlar basamağıma 4 tane kalacak. Burası 20. Burası 16. Toplamda 36 olarak sonucumuz hesaplanabilecek. Evet sevgili arkadaşlarım, sorumuzda GMTA kelimesinin harflerini yerleri değiştirilerek 5 harfli anlamlı ya da anlamsız kaç farklı kelime yazacağını bulunuz. Burada mevzu bu kelimenin harflerinin yerleri değiştirilmesi. Elimizde birbirinin aynısı olan herhangi bir harfimiz olmadığı için 5 harf, aynı 5 insan nasıl bir düz sırada oturup yer değiştirmesini sorduğumuz sorular gibi 5 tane harfin kendi içinde yer değiştirmesi 5 faktöriyel şekilde hesaplanabilecek. 5 faktöriyel dediğimiz sayı da 5, 4, 3, 2, 1 şeklinde hesaplanabiliyordu. Veya bunu yine kutu metoduyla düşünebilirsiniz. Bunda herhangi bir sıfır rakamı gibi başa gelmeme durumu olmadığı için buraya 5 taneden biri gelir. Buraya 4, buraya 3, buraya 2, buraya 1 şeklinde söylerseniz de aynı sonucu ikinci bir yolla elde etme şansına sahipsiniz. Evet. Altıncı sorumuzda ise GMTAL'nin kelimesinin harfleri yerleri değiştirilerek 5 harfli anlamlı ya da anlamsız G ile başlayıp L ile biten. Bize bir şart verdi. Aynı yine kutular gibi düşünürseniz 5 tane basamağımız var. Bu sefer baştaki ve sondakiler belliymiş. G ile başlayıp L ile bitecek. O zaman biz kümemizin içindeki G ve L'leri artık görmeyeceğiz. Geriye kalan M, T, A. Bunlarla 3 tane boşluğumuz var. 3 faktöriyel yani 6 değişik şekilde sonuç elde edebileceğiz.